Türkiye Serbest Muhasebeci ve Yeminli Mali Müşavirler Odaları Birliği eylem yaptı. Genel Başkan Emre Kartaloğlu artan iş yüküne dikkat çekti. Enflasyon düzeltmesi vergilemede adaletsiz sonuçlar doğurdu dedi.
Mesleğimizin ve meslektaşımızın onlarca sorunu çözüm beklemektedir. Mevcut iş yükünün mevcut ücret tarifesiyle sürdürülmesinin mümkün olmadığını bir kez daha vurgulamak zorunlu olmuştur.
Artan iş yüküne dikkat çektiler. Sorunlarının çözümü için eylem yaptılar.
Enflasyon düzeltmesi şartları oluştuğu ilk günden bugüne kadar konunun tüm muhatapları nezdinde her platformda bu uygulamanın doğuracağı sıkıntılar belirtilmiş, geçici vergi dönemlerinde enflasyon düzeltmesinin uygulanmaması gerektiği ve uygulamanın mevcut sorunlu hali nedeniyle vergilemede adaletsiz sonuçlar doğurduğu defaten dile getirilmiştir.
Türkiye Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler ve Yeminli Mali Müşavirler Odaları Birliği üyeleri Ankara'da Hazine ve Maliye Bakanlığı önünde eylem yaptı. Genel Başkan Emre Kartaloğlu, mali müşavirlerin yaşadığı sorunlara dikkat çekti. Sırtımızdaki yük artık dayanılamaz boyutlara ulaşmıştır dedi.
Bugün sırtımızdaki yük dayanılmaz boyutlara ulaşmıştır. Ölçüsüz iş yükü ve adil olmayan ücret tarifesi mali müşavirlerin iş yaşam dengesini olumsuz etkilemenin ötesine geçmiş ve meslektaşlarımızın insani yaşam hakları ellerinden alınmıştır.